Tiger eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık firmamızı oluşturduk. Programımıza giriş yapabiliriz. Programa giriş yaptığımızda karşımıza bir e, giriş yapma penceresi karşılıyor bizi. Programa geçiş yapmadan buradaki ayarların da nasıl e, öndeğer olarak geleceğinden bahsedelim. Örneğin firmamızın otomatik olarak e, bir numaralı firmanın seçili gelmesini istiyoruz. Bunu da hemen S Y S'ye girerek yönetim menüsü altından terminallere giriyoruz. Mevcut terminalimizin üzerinde değiştir diyoruz. Buradan kendi kullanıcımızı seçiyoruz. Daha sonra kullanıcımıza gidiyoruz. Kullanıcının da firmasını bir olarak kaydediyoruz. Artık hem kullanıcımız hem de firmamız ön değer olarak gelecektir. Evet, gördüğünüz gibi kullanıcı adı ve firmamız ön değer olarak geldi. Biz sadece şifremizi gireceğiz. Programımıza giriş yaptık. Ee, programı dört bölümde inceleyelim. Birinci üst menü, ikinci sol menü, üçüncü orta menü, dördüncü olarak da en sağdaki menü olarak incelemeye başlayalım. Şimdi üst menüden başlayalım. Üst menüde e, dosya, düzen, izle, araçlar, çalışma alanı ve yardım diye altı tane menümüz var. Dosya menüsünde kullanıcı belirle diyerek mevcut kullanıcıdan çıkış yapıp farklı bir kullanıcıya giriş yapabiliriz. Örneğin bu bilgisayarı kullanan iki kullanıcı var. Vardiya değişimi oldu. Diğer kullanıcı gelip kullanıcı belirleye basarak şuradan kendi kullanıcısını girerek diğer kullanıcıya geçiş yapabilir. Bunun ilk defa girdiğimiz için kur kısmını atlıyoruz. Firma seç diyerek e, programda yetkisi olduğu diğer firmalara geçiş yapabilir. Programdan çıkıp tekrar girmek yerine program içerisindeki bir firmadan çıkıp diğer firmaya girebilir. Çalışma dönemi seç diyerek e, bir firmaya ait birden fazla çalışma dönemi varsa onlar arasında hem kısa yoldan geçiş yapabilir. Örneğin iki bin yirmi altı yılında bir ve iki arasında geçişleri buradan yapabilirsiniz. Terminal numarası yeni eklenen bir alan. Burada mevcut terminal numaranızı görebilirsiniz veya isterseniz değiştirebilirsiniz. Yine onu da bu menüden yapabiliyoruz. Bakım işlemlerinde veri toplamları, veri bağlantıları ve diğer işlemler diye üç farklı grubumuz var. Veri toplamları Program içerisindeki fişlerin ve kayıtların toplamlarını güncellemek için çalıştırılır. Veri toplamları altında bulunan seçeneklerle hizmet, cari hesap, banka ve kasa toplamlarını borç alacak bakiyeleri doğrultusunda güncelleyebilirsiniz. Seçeneklerden herhangi birini tıkladığınızda karşınıza filtreleme penceresi gelecektir. Güncellenmesini istediğiniz kayıtlara ait filtreleri yaptıktan sonra işlemi başlatabilirsiniz. Yedekleme filtre satırında evet seçerseniz mevcut toplamların tablosunu alt tire B C K ismiyle veri tabanında yedekleyecektir. Veri bağlantılarında ödeme tahsilat veri bağlantıları var. Ee, burada borç takip ekranından bahsediyor aslında. Burada toplu olarak kapamaları geri alabilirsiniz. Fatura güncelleme işlemi herhangi bir nedenle fatura satırlarının yeniden hesaplanması gerektiği durumlarda faturanın satır tutarları, net toplamı ve browser dediğimiz fatura penceresindeki tutarlarda güncelleme yapma amacıyla kullanılır. Fatura güncelleme servisi ödeme tahsilat hareketlerini etkilemez. Satış elemanı cari hesap bağlantılarını kopar diyerek, e, satış elemanlarından cari hesap bağlantısını koparabilirsiniz. Diğer işlemler menüsü altında veri tabanı performans testi var. Burada testi başlatarak, e, veri tabanına kaç saniyede veri yazıyor, bu, bu gibi testleri yapabilirsiniz. Şöyle başlatalım. Bu işlemi kullanıcıların aktif olarak çalıştığı bir saatte değil de daha böyle kimsenin çalışmadığı bir saatte yaparsanız performans kayıplarını da önlemiş olursunuz. Çünkü bu esnada veri tabanına yüklü olarak veri yazmayı, veri okumayı vesaireyi test ediyor. Evet, test tamamlandı. Gördüğünüz gibi burada on bin kayıt içeri insert etti. Bu da on dokuz nokta seksen beş saniye sürmüş. on bin kaydı update etmek için otuz üç saniye harcamış. bin kaydı select edip çağırmak için bir saniye. on bin kaydı silmek için on altı saniye. Toplamda yetmiş bir saniyelik bir test yaptı. Bu şekilde veri tabanınıza kayıt yazma, kayıt okuma, kayıt listeleme kısımlarını test ettirebilirsiniz. Bakım işlemlerinden sonra fiş numaralama var. Fiş numaralamada, e, kayıtlarınızın tamamını en baştan numaralandırma yapabilirsiniz. Örneğin satış faturalarında işte perakende satış faturası diyelim. Bunların sıralama kriterini belirterek buradan da S Y S'de oluşturduğunuz yeni kayıt numara şablonunu seçerek baştan tekrardan faturalayabilirsiniz. Tabi bunu e-fatura veya arşivde yapmamanız gerekiyor. Çünkü G İ B'e gönderilmiş faturaların fatura numarasını değiştirmemeniz gerekiyor. Buna dikkat etmeniz lazım.
Fiş numaralama bu şekilde. Kur güncelleme kayıtlardaki kurları günceller. Örneğin siz malzeme fişlerindeki, e, verdiğiniz tarih aralığındaki kurların güncellenmesini istiyorsunuz ya da boş bırakılan kurların doldurulması için de bu kullanılır. Şurada kur girilmeyen günler için ne yapılacağını da seçerek ilgili kayıtların kurlarını güncelleyebilirsiniz otomatik olarak. Ön değerleme, e, verilen şurada listelenen modüllerdeki fişlerin muhasebe kodlarını önderlemek için kullanılır. Önderlemeden kasıt programda daha sonra göreceğiz. Muhasebe kodları tanımlayacağız. Bunları kartlardan veya muhasebe bağlantı kodları kısmından tanımlayacağız. Burada da oradaki kodlardan okuyarak boş muhasebe kodlarını doldurtabilirsiniz. Boş muhasebe kodlarını doldurtabileceğiniz gibi bütün kodları da önderlerden okuması için değiştirtebilirsiniz. Bir de günlük döviz kurları kısmımız var. Burası daha önce S Y S'de bahsettiğim gibi günlük döviz kurlarını çekmeye yarıyor. Bunu her sabah geldiğinde genelde firmalar çeker. Bunu otomatiğe almak mümkün. Program içerisinde zamanlanmış görevler kısmından yapabilirsiniz. Bir kişiye, yani bir kullanıcıya programa her girişinde günlük döviz kurlarını çektirebilirsiniz. Ya da farklı yöntemlerle S Q L'den job oluşturarak veya yazdığınız ufak bir, e, C Sharp konsol programını zamanlayıcıya, Windows'un görev zamanlayıcısına ekleyerek de çektirebilirsiniz. Şuradaki, e, dolar simgesine basıp ister bu her zaman günün tarihini gösterir başlangıç ve bitiş olarak. Bunu işte yılbaşından itibaren de tek seferde çektirebilirsiniz. Hatta biz şimdi çektirelim. Kurlarımız hazır olsun. E, buradaki birinci tür, ikinci tür, üçüncü tür, dördüncü türden, e, kasıt da bir tanesi birinci tür Merkez Bankası alış, ikinci tür satış, üçüncü tür efektif alış, dördüncü tür de efektif satış olarak kullanılır. Döviz kurlarını çektiğinde, e, hangi tabloya yazacağını soracak olursanız bunu S Y S işlemlerindeki o ayrı döviz kurları tikini işaretleyip işaretlemediğinize göre orada gösterdiğim iki tabloya yazı yazıyor. sekiz aylık kurları çektiği için biraz uzun sürüyor tabi. Evet, döviz kurları T C M B'den başarılı alınmıştır dedi. Buna tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi tüm kurlar buraya gelmiş durumda.
Düzen menüsünde zaten kes, kopyala, yapıştır, geri al vesaire var. İzle menüsünde lisans bilgilerinden mevcut lisanslarınızı görebilir. Son kullanma tarihlerine de bakabilirsiniz. Buradaki seçenekler kısmı önemli. Kullanıcı seçenekleridir. Bu kullanıcı bazında değiştirilebilir. Ee, burada fiş satırları istenilen veriye göre sıralanabilsin. Ee, fiş satırlarınızı istediğiniz şeye göre, kolona göre sıralayabiliyorsunuz. Hızlı liste açılımını elimizde veri olmadığı için bizim programımızdan gösteremiyorum ama şu şekilde görseller üzerinden açıklamak gerekirse hızlı liste açılımını aktif ederseniz e, mouse imleci pencereyi kapattığınızda her zaman en başta odaklanır. Eğer ki pasife çekerseniz, yani işaretlemezseniz pencereyi kapatmadan önce mouse neredeyse bir sonraki aynı pencereyi açışınızda da mouse aynı yerde konumlanacaktır. Kişiye göre özelleştirilebilir. Pencere boyutları saklansın tikinin işaretli olması önemli. Ee, siz bir pencere açtığınızda o pencereyi kendinize göre tam ekran yapabilir ya da daha küçük görünmesini sağlayabilirsiniz. Bunların hafızada saklanması için, yani tekrar girdiğinizde yine aynı boyutta açılması için bu tikin işaretli olması önemli. Windows açılırken otomatik olarak çalış seçeneğini açabilirsiniz. Bilgisayarınızı açtığınız anda logoda çalışacaktır. Onun dışında sıklıkla kullanılanlardan bahsedelim. Ön değer tasarım kullanılsın raporlar menüsü altındaki bu seçenek, e, sizin eklediğiniz tasarımlarda ön değer yaptıklarınız otomatik olarak ilk açıldığında o gelsin demek. Ön değer rapor ünitesi tablo, sizler bir e, rapor aldığınızda program içerisinden ya da bir ekstra aldığınızda nereye bas, hatta şuradan gösterirsek daha sağlıklı olacak. Örneğin finans modülü altından cari hesap raporlarına girelim. Cari hesap listesi alacağız. Aslında şuradan bahsediyor. Hangisi ön değer seçili gelsin. Tabloya sürekli tabloyu kullanıyorsanız tabloyu seçebilirsiniz. Ama yok sürekli ekranı kullanıyorsanız her seferinde bu ekranda ekranı seçmek yerine seçeneklerden şu kısmı ekran yapabilirsiniz. Ben en çok ekranı kullanıyorum. O yüzden burada ekranı seçeceğim. Onun dışında değiştirilen kayıtlar incelenebilsin. Bu işaretlenebilir. Geçici veri kataloğunu tanımlamanız önemli. Burada da ayarlarınız tutuluyor çünkü. Bunun için Bunun için genelde ben Tiger üç klasörünün içerisine temp diye bir klasör oluşturuyorum. Oraya gidelim. Burada hazırda var. Şuraya bir temp klasörü oluşturacağım. Bu benim geçici veri kataloğum olacak. Buna da şuradan zaten tüm yetkileri verilmiş. Burayı tanımlayabilirim. Şurayı kopyalıyorum. Bunu geçici veri kataloğuna direkt olarak yapıştırdım. Başka önemli sayılabilecek tamamlanmış kayıtlar sistemini devre dışı bırak diye bir seçenek var. Ee, bu da şöyle, eğer ki siz bir fiş üzerinde çalışıyorsunuz, e, o esnada programı aniden kapatmanız gerekti ya da program kendiliğinden kapandı. Yani o işlem yarıda kaldı. Bunu, e, devre dışı bırakmazsanız program açıldığında size bir uyarı penceresi gelir. Tamamlanmamış kayıtlarınız var, görmek ister misiniz diye. Bunu her seferinde görmek istemiyorsanız buradan devre dışı bırakabilirsiniz. Filtrelenmiş kayıt sayısı özelliği güzel bir özellik. Ee, bunu aktif etmediğinizde, tabii şimdi bizde veri yok, o yüzden çok, e, göremeyiz ama örneğin programı kullanmayı bili-, bildiğinizi varsayarak satış faturaları menüsü penceresini açtınız. Burada örneğin özel kodu satış olanları listelediniz. Şuradan bulalım özel kodunu. Özel kodu satış olanlar gelsin dediniz. Burada aslında bir filtreleme yaptınız. beş yüz tane faturanız varsa özel kodu satış olan elli faturanız kaldı diyelim. Burada sağ tık, e, kayıt sayısı diye bir seçenek var. Buna bastığınızda eğer ki bu tik işaretli değilse her zaman beş yüzü görürsünüz. Yani toplamı. Filtrelenmiş özelliğini açık bırakırsanız sadece satış olanların sayısını görürsünüz. Orada da size kayıt sayısı olarak elli yazacaktır. O yönden güzel bir özellik. Ben bunu aktif edeceğim. Devam edelim. Aç kapatma penceresi. Şimdilik bu kadar yeterli. İhtiyaç duyarsak yine eğitim boyunca bu ekrana değiniriz. Araçlar menüsü altında işe yarayacak kısımlar var. Örneğin veri aktarımı, içeri ve dışarı. Bu veri aktarımı seçeneği, e, X M L olarak, e, verilerinizi dışarı aktarmaya yarar. Logo, e, dışarıya X M L olarak veri veriyor. İçeriye de Excel ve X M L olarak veri alabiliyorsunuz. Burada şablon da kullanabiliyorsunuz. Yani sadece seçtiğiniz alanları içeri dışarı yapıp veya tamamını içeri dışarı yapma seçeneğiniz de var.
Burada yine, e, da, daha sonraki kayıtlarımızı oluşturma kısmında, kartlarımızı oluşturma kısmında veri aktarımı Excel'den kısmını kullanacağız. Tek tek, e, kartlarımızı açmak yerine Excel'den Excel şablonunu kullanarak toplu bir şekilde kayıtlarımızı içeri aktaracağız. Bunu da yine orada göstereceğim. Onun dışında kullanıcı izleme raporu alabilirsiniz araçlar menüsü altından. Hangi kullanıcı hangi saatte hangi işlemi yapmış, programın hangi bölümüne girmiş, burada ne işlem yapmış gibi raporu buradan alabilirsiniz. Bunu kullanıcı bazında da alabilirsiniz, modül bazında da alabilirsiniz. Bu şekilde bu raporu da kullanabilirsiniz. Çalışma alanı kısmında da, e, hangi menülerin göstereceğini gö-, görüyorsunuz aslında. Şunu kaldırırsanız sol taraftaki menü kalkıyor. Tekrar aktif etmek isterseniz de bu şekilde getirebiliyorsunuz. Sağ tarafta, e, hangi kullanıcıyla giriş yapıldı, hangi şu an hangi firmadasınız, hangi firmanın hangi dönemindesiniz, e, S Q L Server'ın ismi, hangi veri tabanına bağlı olduğu ve yedekleme durumunu görebiliyorsunuz. Üst menüde gö-, göstereceklerim bu kadar. Sol menüde bir menü ağacımız var. E, bu menü ağacı bizim, e, modüller arasında yapmak istediğimiz işlemler arasında gezintiyi kolaylaştıracak bir menü ağacı. Şuradaki arama butonunu yaparak, kullanarak istediğimiz menüye gidebiliriz. Bu menü ağacını buradaki sabitle butonuna bastığınızda burası sabitlenir. Bir daha kapanmaz. Bunu tekrar pasife çektiğinizde de herhangi bir yere tıkladığınızda otomatik olarak gizlenir. Menü ağacında bu eğitim içerisinde sıklıkla kullanacağız. Orta menüye geldiğimizde program bize bir, e, aslında masaüstü sunuyor. Bu masaüstünü kendi kendiniz için özelleştirebiliyorsunuz. Yine arama çubuğu burada da var. Yine tüm modüllerde burada da arama yaptırabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bu masaüstü, e, logonun standart masaüstü. Bunu kendinize göre gruplayabilirsiniz. Buradaki simgeleri kaldırabilirsiniz delete'e basarak ya da şuradan kısa yolu sil diyerek bunu buradan kaldırabiliyorsunuz. Onun dışında şu sol alttaki masaüstü ekle butonuna basarak kendi masaüstünüze ekleyebilirsiniz. Şuraya yeni masaüstü diyerek masaüstü gelir. Bunun da buradan ismini değiştirebilirsiniz. Şuradan. Buradan kendinize bir masaüstü hazırlayıp ona göre kendiniz dizayn edebilirsiniz. Dizayn ederken de, e, soldaki menüleri kullanabilirsiniz. Örneğin malzemeleri buradan sürükleyip buraya bırakabilirsiniz. Buralarda farklı gruplar oluşturabilirsiniz. Örneğin ben buraya satış yazayım.
Bir tane daha ekleyelim. Bunun ismi de, bende çift monitör olduğu için ekran ortada kalıyor. O yüzden her seferinde bu tarafa çekmek zorunda kalıyorum. Satın alma dedim. Bir tane daha ekleyelim. Malzeme diyelim. Bir tane daha ekleyelim. Buna da cari diyelim. Şimdi malzemeyi malzemenin altına getiriyorum. Şuraya eklemiştim. Malzemeler gelsin. Başka neye ihtiyacım olabilir? Malzeme yönetim fişlerini alabilirim. Bir de bir de malzeme ekstresi alalım. Bir tane de rapor almış olalım. Daha sonra finans, ana kayıtlar, cari hesapları alalım. Çek senetleri alalım. Onun dışında banka fişlerini alalım. Gibi gibi kendinize özel buradan masaüstleri oluşturabilirsiniz. Bir de şuradan satış faturaları dökümü alalım. Aynısını satın alma için de yapalım. Satın alma siparişleri, irsaliyeleri, faturaları, bir de satın alma faturaları dökümü alalım. Siparişi kaldıralım. Şöyle yan yana dursun. Daha güzel olsun. Modül dışında e, buraya uygulama kısa yolu da ekleyebilirsiniz. Bu ne demek? Bilgisayarınıza kurulu olan bir uygulamanın e, kısa yolunu buraya ekleyerek direkt logonun içinden o uygulamayı çalıştırabilirsiniz. Deneyelim. Örneğin Notepad programım varmış masa üstünde. Bunu buraya ekliyorum. İsmini değiştirebilirsiniz. Buna kısa yol da atayabilirsiniz. Yani klavyenizden C T R L N'ye bastığınızda Notepad açılsın gibi kısa yol da kullanabilirsiniz. Buraya bunun simgesi gelecektir. Çift tıkladığınızda ben de yine yan monitörde açıldı. Bu şekilde Notepad programının açıldığını görebilirsiniz. Aynı şekilde web adresi de ekleyebilirsiniz. Sık kullandığınız e, web sitelerini yine buraya kısa yolunu ekleyerek, örneğin ne diyelim? Mesela bankayı çok kullandığımızı varsayarak Akbank diyelim. Hedef yeri Akbank nokta com nokta tr'dir herhalde. Bakmadım ama şuradan çift tıkladığımız zaman evet, Akbank'ın sitesine buradan da otomatik olarak gidebiliriz. Aynı şekilde Excel'i vesaire de buraya ekleyebilirsiniz. İsterseniz klasör de ekleyebilirsiniz. Örneğin belgelerim klasörünü buraya ekleyelim.
Belgeler diyelim. Buradan da bu klasöre hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Orta menüde, e, arka planı değiştirebilirsiniz. Arka plan resmini farklı bir resim kullanmak istiyorsanız onu kullanabilir veya tekrar logonun varsayılanına dönmek için bunu kullanabilirsiniz. Yerleşimi kaydet dediğinizde, e, bu ek, kurduğunuz düzeni X M L olarak dışarı alır. Bazen versiyon geçişlerinde veya bazı işlemler sonucu, e, kullanıcının bu ön değerleri silinebiliyor. O durumda yerleşimi kaydet ederek, kaydet diyerek buraya logo masaüstü diyelim mesela. Masaüstünüze bu şekilde bir X M L kaydederseniz bunlar o dosyada kalır. Eğer ki silinme durumu olduğunda yerleşim yükle diyerek tekrar bunu çağırarak kısa yollarınıza otomatik olarak erişebilirsiniz. Şu en alttaki, e, kısımda, şu masaüstünün olduğu gri kısımda açık olan sekmeler görünür. Şu şekilde bunları simge durumuna küçülte, simge durumuna getirip daha sonra buradan aktif edebilirsiniz. En sağ menüde de logonun, e, widget altyapısını kullanarak eklediği widgetlar var. Bu widgetlar, e, otomatik olarak çalışma tarihi ve hesap makinesi geliyor. Çalışma tarihi ne işe yarıyor? E, normalde bu günün tarihini alır her zaman. Örneğin siz, e, yılbaşında bir de bir Ocak resmi tatil olduğu için genelde iki Ocak eğer ki tatil günü değilse iki Ocak'ta mesaiye başlanır ve, e, açılış kapanış işlemleri için sürekli bir Ocak'a veri girilmesi gerekir. Programda her bir veri girmeye, yani tarih içeren bir veri girmek istediğinizde bunlar genelde fişlerdir. Hep günün tarihini baz alarak, örneğin şuradan bir tane örnek göstereyim. Ekle dediğinizde buraya her zaman günün tarihi gelir ve siz hep bir Ocağa işlem yapmak istediğiniz için sürekli burayı bir bir yapmakla uğraşırsınız. Eğer ki bu şekilde çok işleminiz varsa, e, bu widget'ı kullanarak şuradan burayı bir bir yapıp çalışma tarihini sabitlemek için şuna bir kere bastığınızda bakın burası pasif hale gelir. Artık logoda gireceğiniz bütün işlemler otomatik olarak bir bir tarihine sabitlenmiş olur. Bunu kaldırmak için de tekrar şuna bastığınızda yine bugünü de seçelim. on sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi beş dediğinizde de yine eski haline çevirebilirsiniz. Burada ufak bir hesap makinesi var. Çok fazla kullanıldığını düşünmüyorum ama kullanılabilir. Onun dışında ekstra widget eklemek için, e, buradaki kullanılabilir widgetları kullanabilirsiniz. Bunlar yetkilendirilebiliyor kullanıcı bazında. Ya da Logo Store'dan, e, logonun çözüm ortaklarının eklediği veya logonun kendi eklediği ücretsiz veya ücretli widgetları satın alıp programı kurup da buradan kullanabilirsiniz.
Sağ kısımda bu kadar. E, genel anlamda logonun e, pencere düzenini anlattık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.